Arkadaşlar merhaba, K dört English'e hoş geldiniz. Dün pazartesi akşamı, yani on altı Mart'ta akşam saat on dokuz sıfır sıfırda sizinle canlı yayın yaptık. Ama bu canlı yayın Türkiye genelindeki sıkıntılı süreçten dolayı internette yaşanan ekstra bir yoğunluk sebebiyle istediğimiz kalitede maalesef olmadı. Ama siz yine de desteğinizi bizden esirgemediniz. Çok güzel bir yoğunluk ve talep vardı. Ee, ne olursa olsun aslında bence çok verimli bir dersti. Toplam bir saat altı dakika gibi sürdü ve bu canlı yayının aslında şu anda banttan kaydı da K dört English eğitim platformumuzda ve telefon uygulamamızda mevcut. Oradan girip izleyebileceksiniz. Şimdi, e, bugün bu canlı yayının devamını tekrar çekiyor olacağız. Birkaç saat içinde tekrar canlı yayında ona devam edeceğiz sizinle kaldığımız yerden. Biz orada ne yaptık? Grammar revision yaptık ve toplam on tane soru çözmüştük. E, önce bu sorularla ilgili biraz özet geçeceğim. Arkasından size bizim platformumuzla ilgili, kurslarımızla ilgili ve bu canlı yayınlarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi dün çözdüğümüz sorularda genellikle şunu yapmaya çalıştık. Bir, tense olayı değil mi? Tense'lerin paralelliği bizim için önemliydi. O yüzden genellikle seçtiğimiz sorularda ya istisnai durumlara baktık, yani zaman uyumunu bozan sorular çözdük. Mesela adjective clause içeren tense sorusu gibi. Başka ne yaptık? Onun dışında noun clause'larda zaman uyumu kuralını aramamız gerekiyordu. Yani bu neydi? İşte, e, that'le birlikte verb that tam yaptığımızda that'in önüne gelen tense'in, fiilin verb iki olması durumunda that'ten sonra gelecek olan tense'in de past olması gerekiyor. Çünkü noun clause'larda yüzde doksan zaman uyumu arayın demiştik. Daha sonra baktığımız soruda gördüğümüz şuydu. Evet, bir bakalım. Evet, üçüncü sorumuzda da yine aynı şekilde bir tense takibi durumumuz vardı. Bu sefer yaptığımız şey de neydi? By artı future time expression gördüğümüz için will have verb üçe gitmiştik. Dördüncü soruda da ne var? İşte burada back centuries ama go back vardı. Bu bir istisna durumdu, hatırlayın. Go back'i gördüğümüzde, date back'i gördüğümüzde ne yapıyorduk biz arkadaşlar? Bunun verb bir olması gerekiyor. Çünkü always true information aslında değil mi orada kastedilen? O yüzden bu soruda date back ve go back durumunu bilmeniz gerekiyordu. Evet, daha sonra before'lu bir soru vardı. Before'u burada edat olarak kullanmıştık ve devamında da öğrenciler saatlerini harcarlardı. Nerede? Kütüphanelerde. Modal sorusu çözmüştük. Used to vardı, past habit anlatıyordu. Edirne'den bahsediyorum ve devamında da zorunluluk past obligation vardı. Altıncı soru yine böyle ne sorusu diye sorduğumuz bir soruydu. Yine bir tense sorusu, modal'lar var. Birazcık da ne vardı? Bakın is recognized'ları gördünüz mü Edirne'de ve Ceyhan'da? Tense passive modal sorusu çözmüştük. Yedinci soruda işte o e, sansasyonel soru <laughs> aslında. What'tan ve now'dan dolayı buranın içinin present olması gerekiyordu. Doğru cevap Denizli'ydi arkadaşlar. Şu anda İskoçya olarak bilinen şey diyoruz. What is called Scotland now diye devam ettik. Was divided dedik. Bu da neydi aslında yine? Pasifti ve past'tı arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Sekizinci soruda consumption'dan, tüketimden bahsediyor ve during the twentieth century diyor. Yani aslında past giriyorduk.
Until recent years'ı gördüğümüz için de yine in the past anlamına geliyordu. Geçmişe bir referans vardı. Tense sorusu olarak, zaman sorusu olarak bence çok güzel bir soruydu. Dokuzuncu soruda bir adjective clause sorusuydu. İsme hangisi ya da nasıl diye soruyorduk. Cansızları isme, cansız ismi nitelemek için ya who, which, that'e gidiyorduk ya da eğer arkası tam bir dizilim varsa da o zaman when olabilir demiştik. Bu sorunun cevabı da Denizli that olacaktı arkadaşlar. Ve son olarak da evet, bu da onuncu son soruydu. Çözdüğümüz son soru bu. Buraya baktığınızda şıklarda gördüğünüz ing ve to'lar değil mi? I N G'ler, to'lar havada uçuşuyorsa eğer şıklarda bu ne sorusu demekti? Üçleme sorusu. Peki üçleme ne demek arkadaşlar? Gerund ve infinitive sorusundan bahsediyoruz. Aynı zamanda da kısaltma olabilir demekti. Şimdi bu soruda e, virgül does'a dikkat çekmiştim. Arkası verb ing olmalı demiştim. İlk tarafta da amaç belirten bir durum vardı. In order to anlamında Edirne'deki to move'u kullanmıştık. Çayımdan da içiyorum bu arada. Ve arkasından bütün bu soruları bitirdikten sonra biz aslında tam gaz devam edeceğiz şimdi ve bugünkü e, sorularımızda sizinle bağlaç çalışıyor olacağız. Dikkat ederseniz ilk on soruda tense, passive, modal, gerund, infinitive vardı ama hiç bağlaç yoktu. Asıl önemli olan aslında bağlaç çalışmaktır. Biliyorsunuz sınavlarda son derece önemli. Şimdi ben artık size bir de bizim web sitemizi göstereceğim. Oradan da eğitim platformumuza gideceğiz. Evet, şimdi k dört english nokta com web sitemizi biliyor musunuz? Bizim için burası aslında merkez. Koyduğumuz bütün içerikler, yaptığımız bütün ürünler, kitaplar, yüz yüze eğitimler, online dersler bu web sitemizde bilgi olarak zaten erişiminize açık. Lütfen bu siteyi kurcalayın, girin. Şimdi burada aşağıya doğru şöyle indirdiğimizde ücretsiz materyalleri göreceksiniz. Burada ücretsiz materyallerde ne var? YouTube'da izlediğiniz birçok videodaki ürünlerimiz, kullandığımız materyaller zaten sizin P D F olarak indirmeniz için hazırlanıyor biliyorsunuz. Buradan hemen indire tıkladığımızda istediğiniz P D F, yani derse ait olan P D F neyse e-postanızı yazarak I'm not a robot tıklıyorsun ve gönder diyorsun. Gönderdiğiniz e-posta adresinize bir link gidecek. O linki tıkladığınızda bu P D F'ye erişim sağlamış olacaksınız. Bazen spamleri de kontrol etmekte fayda var bu arada. Oraya da düşebiliyor. Şimdi buradan materyalleri indirdiniz ya, bir de platformumuza aslında yönlenmenizi istiyoruz. Online platform yazıyor bakın üst köşede. Burası bizim K dört English adlı kurslarımızı yaptığımız platformumuz ve şu anda buraya ciddi anlamda bir talep görüyoruz. Sizden de buraya üye olmanızı istiyoruz arkadaşlar. Online platforma tıkladığınızda bakın giriş yap ve kayıt ol çıkıyor. Eğer siz ilk kullanıcıysanız, yani ilk kez geliyorsanız kayıt ola basacaksınız. Ama zaten aboneyseniz giriş yap demeniz yeterli olacak. Şimdi karşınızda e, Kayıt ol tuşuna bastığınızda göreceğiniz sayfa burası. Burada bir sürü bilgi istiyoruz. Hani e, kritik bilgiler şunlardır bizim için. Ad, soyad, e-posta. Sizin istediğiniz bir parolayı oluşturduktan sonra hesabımı oluştura tıklıyorsunuz ve artık siz buranın bir üyesi oluyorsunuz. Bizim üyemiz zaten, üyeliğimiz zaten var. Hemen giriş yap diyelim. Evet, girişe tıkladık ve artık içeridesiniz arkadaşlar. Burası bizim kurslarımızın olduğu ana sayfadır. Tamam, şimdi buraya bir dikkat edelim. Evet, şimdi girdiğinizde gördüğünüz bu arayüzde sizi üç tane kurs bekliyor. Bir, akıllı defterimizle ilgili. Akıllı defteri biliyorsunuz değil mi? Alanlar, güzel yorum yapanlar var. YouTube'da bununla ilgili bir sürü video döndürüyoruz zaten. Akıllı defter çıkmış Y D S kelimelerini içeriyor ve bunu şiddetle almanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü burada kitabın tek tek bütün sorularının sizin tarafınızdan çözülmesini sağlayacak interaktif bir erişim var orada aslında. Kitabın içeriklerini gördüğünüz gibi birinci bölümden on ikinci sete kadar, bölüme kadar gidiyor ve her birinin içinde revision'lar da var arkadaşlar. Mesela burada aktivitelere baktığınızda siz e, kitaptan çalışmanızı yaptıktan sonra telefonunuzdan hızlı bir şekilde kendinizi check edebilirsiniz. Bu videolara da erişebilirsiniz. Yani aslına bakarsanız hem orada aktivite olarak sizin bu soruları, bu kelimeleri çalışmanızı sağlıyoruz. Hem de arkasından hadi mesela birkaç tanesini yapalım mı? Deteriorate'e basıyorum. Kötüleşmek, uyum sağlamak var. Adjust diyorum. Daha sonrasında cevapları kontrol et diyorum. Evet. Şimdi burada yeşille gördükleriniz, yeşille gördüğünüz cevaplar doğru, kırmızılar da yanlış demek oluyor. Ve bütün alıştırmayı yaptıktan sonra da cevaplarımı kontrol et dediğiniz yerde aşağıda alıştırmanın çözüm videosu çıkıyor. Yani yapamadığınız sorular ya da unuttuğunuz kelimelerle ilgili ilgili olan hocamız o bölümü tıkır tıkır size video üzerinden anlatmış oluyor. Yani burada yapabileceğiniz yüzlerce kelime alıştırması var arkadaşlar. Ve sadece yap geç değil, yap, analiz et, öğren, dinle gibi düşünebilirsiniz. Özellikle bölüm dörtler, Revision birlerde son derece güzel gidiyor, faydalı gidiyor. Yine çok ürkütmeden iki şık üzerinden boşluğa hangi kelime gelecek? Maintain mi? İşte incentivize mı diyoruz. Sonra bunu bitiriyorsunuz. Doğrular yeşille, yanlışlar kırmızı ile çıkıyor. Aşağı indiğinizde de bunun çözüm videosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Lütfen burayı verimli bir şekilde kullanın. Quick testler de var, revision, yani aslında bu çıkmış Y D S kelimeleri çok kapsamlı bir kurstur kendi başına zaten ve Y D S, Y D T öncesinde de inanılmaz işinizi görecektir. Bakın buradaki alıştırma bizim kitaptaki quick test dediğimiz. Toplam on iki tane quick test var ve onar sorudan oluşuyordu. Çoktan seçmeli Ö S Y M formatında ve buradaki soruları okuyorsunuz ve boşluğa gelecek olan kelimeyi ne olduğunu düşünüyorsanız işaretliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Telefonunuzda da yaptığınızı düşünsenize çok daha keyifli hale geliyor aslında. Hemen cevapları kontrol ete tıklıyoruz ve tek tek Her sorunun ilgili videosu sorunun altında karşınıza çıkıyor. Bir bakalım.
Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz kelimeler birer sıfat. Sıfatlar bizim için çok önemli. Ben her zaman ne diyorum biliyor musunuz? Bir öğrenci beni en çok sıfat bilgisiyle etkiler. Sıfat çalışmanız bizim için önceliklidir. Bilginiz olsun. Okuma parçalarında, kelime sorularında, soru köklerini anlamada sıfatlar çok büyük bir rol oynuyor aslında. Şimdi ignorant'ı gördük. Ignore, overlook, disregard grubu hatırlıyor musunuz?
Hızını arttırabiliyorsunuz eğer sabırsızsanız.
noksan kaç görmezden gelmek. Ignorant olan kişi nasıldı? Cahil, bilgisiz demekti. Bunu eksi olarak yazdım. Threatening bir durum nasıldır? Tehdit yaratıcı ya da tehlikeli. Ela ile Bora'nın hatırlıyor musunuz? Karmaşık
Evet, bu şekilde videoları Akıllı Defter adlı kitabımız için, hatta kitabı da almak istiyorum yanıma. Kitabı alalım mı? Evet. Çünkü gerçekten kıymetini bilen, keşfeden son derece memnun ama henüz bilmeyenler de lütfen kendinizi bundan mahrum bırakmayın arkadaşlar. Şu anda bütün bu kursa erişiminiz, kitabımızı aldığınızda ayrıcalıklarla birlikte erişiminiz mümkün olacağı için lütfen bu kitabı ve bu paneli etkili bir şekilde kullanın. Bu birinci ricam sizden. Temel Gramer gelecek olan bir kitaptır ve aslında altyapısı çok da e, sağlam olmayan öğrenciler için. Toplam on üç tane ünitemiz var. Bunlara tek tek girmeyelim bence şimdi. Buradaki ünitelerde ne yapıyoruz? İşte tense'lerden giriyoruz. Modal'lar, pasifler ve bunların hepsini henüz yüklemedik, bilginiz olsun. Biz grameri nasıl yapıyoruz? Başlangıç seviyesinde bizim anlattığımız şeylerin içeriği ne? Onu görün istediğimiz için demo niteliğinde dersler koyduk. Ama izleyebileceğiniz son derece verimli aktiviteler, çözümler ve anlatımlar yine mevcut aslında. Onu da gerçekten e, beğeneceğinizi düşünüyoruz. Ve yaptığımız Y D S YÖKDİL öncesi kampımız var. Bu artık bence e, efsane oldu. Giren herkes çok memnun kaldı. YÖKDİL öncesi öğrencilerimiz bunu ciddi anlamda kullandı. Ve YÖKDİL sonuçları da öğrencilerimizin gayet güzel aslına bakarsanız. Gündemin yoğunluğunda onlar kaynadı birazcık ama öğrencilerimizi de tebrik ediyorum arkadaşlar. Biz burada kurs bünyemizde çok güzel işler yaptık yine YÖKDİL anlamında. Şimdi buradaki içeriği anladık değil mi? Burası ne? Bizim offline kurslarımızın olduğu, üç tane kursumuzun olduğu bölümdü. Şimdi ikinci sekmeye tıklıyoruz ve canlı yayınlara geliyoruz. Evet. Şimdi canlı yayınlara girdiğinizde önemli olan aslında şurada bir takvimimiz var. O takvime bakmanız gerekiyor. O gün, yani işte bugün, işte dünden bahsedelim mesela. Dün ayın on altısıydı ya, işte on altısına tıkladığınızda iki tane noktacık görüyorsunuz. Onlar bizim dün yapmayı planladığımız canlı yayın derslerimizdi. Ve şu anda içeride o yaptığımız birinci gramer dersi zaten mevcut. Tamam. Oraya şimdi tekrar dersi incele diye girdiğinizde Bu dersin banttan halini, kaydettiğimiz halini görebileceksiniz. Ee, ve kalite ve ses görüntü kalitesiyle ilgili de hiçbir sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, offline dersimize hoş geldiniz.
YouTube'da evet. <laughs> YouTube'da sıkıntı vardı video ile ilgili.
Bugün gramerde canlı yayında bazı
Gelin panelden, platformumuzdan izleyin o zaman arkadaşlar. Ses ve görüntü gayet iyi bence burada. Hiçbir problem yok aslında.
Gösterir mi?
Tabii ki.
platforma YouTube'a yüklüyoruz. P D F'niz elinizde. İstediğiniz saatte bunu artık rahatça izleyebileceksiniz. Yaşadığımız aksaklıklardan dolayı çok özür diliyoruz sizden. B planı olarak offline'a geçiş yapmak da var aslında. Başlatmak. Bütün bu kelimeler son derece önemli. Tamamsak bir de C, Bursa'dakilerin anlamlarını söyleyelim mi?
Muazzam bir ders oldu bence aslında.
Football dediğimiz
Bunlar çok kıymetli bilgilerdi arkadaşlar. İzleyenler bile tekrar izleyebilirler. P D F'si de nasıl olsa artık elinizde biliyorsunuz ki. Oturun tekrar çözün ve e, devam dersini de izleyin arkadaşlar. Şimdi bir de bunu ne yapalım biliyor musunuz? Burası neresi? Web sitemiz e, üzerinden girdiğiniz platform. Masaüstü, bilgisayardan girdiniz. Kitabı bırakıyorum. Telefonumu alıyorum. Evet, şimdi telefonunuzda K dört English adlı telefon uygulamanız var mı? Yoksa lütfen iOS ve Android'lerden K dört English e, uygulamamızı bir indirelim. Olur mu? Şimdi bunu indirdiğinizde aşağıda e, köşede bir kep göreceksiniz. Burası bizim kurslarımızın olduğu bölümdür. Hani aynısı aslında. Ne vardı orada? Çıkmış Y D S kelimeleri, akıllı defter, temel gramer, Y D S YÖKDİL öncesi kamp, yani şurada gördüğünüz, masa üstünde gördüğünüz bütün kurslar zaten burada da mevcut. Bunlara nasıl ulaştım? Alt köşedeki ilk sekmeye bastığınızda kurslara ulaşabiliyorsunuz. Onun hemen yanında ne var peki? Takvime benzeyen bir ibare var. Oraya tıkladığınızda canlı yayınlara bakın takvim geldi ve bu takvimdeki tarih artık o gün neyse oraya tıkladığınızda o güne ait canlı yayın randevusu oluşturulacak zaten ve canlı yayına son beş dakika, son on dakika gibi aslında orada bir bildirim göreceksiniz. Ayrıca telefonunuza da mail olarak canlı yayına son otuz dakika diye bildirimler geliyor. Bununla ilgili de elimizden geldiğince sizi aktif tutmaya ve çağırmaya, katılmanızı sağlamaya çalışıyoruz. Burası da bu şekildedir. Profil ayarlarınızı istiyorsanız da en sondaki e, ibareye tıklamanız yeterli olacak. Aslında user friendly olduğunu düşünüyoruz uygulamanın ama birazcık kurcalamak gerekiyor. Teknoloji her zaman böyledir zaten. Şimdi biz birkaç saat içerisinde dünkü canlı yayınımızın devam dersini çekeceğiz arkadaşlar. Hepinizi platforma bekliyoruz.